E, şu bir gerçek, patlamanın şiddeti çok fazlaydı, patlamanın şiddeti birçok yerden e, duyuldu. Özellikle Fındıklı, e, yine Taksim, Karaköy civarından e, patlamanın sesi duyuldu. Bir yandan da e, olayın ne olduğunu e, öğrenmeye çalışacağız. Tabii şu an için eldeki bilgilere baktığımızda, eldeki bilgilere baktığımızda çok şiddetli bir patlamanın olduğunu e, söyleyebiliriz.
Evet.
Birçok yerden duyulan bir patlama. E, biz net bilgi aldığımızda tekrar bağlanacağız. Olay yerine gider gitmez yeniden birlikte olacağız sizinle.
Erkan Turan, teşekkür ediyoruz. Az önce de Erkan Turan'ın söylediği gibi muhabirlerimiz olayın gerçekleştiği noktaya doğru gidiyorlar. Olay yerinden de bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Patlamanın gerçekleştiği noktadan şu an ekranlarınıza görüntüler yansıyor. Çok sayıda ambulansın sevk edildiğini sizlerle paylaşmıştık. Yaralıların olduğu bilgisi var. Nitekim e, ambulans sağlık ekipleri de müdahale ediyor yaralılara.
En son haber nokta com.